Bir insanın elli altı tane çocuğu ve beş yüzden binden fazla torunu olabilir mi? Diyarbakır'da Bismil'de Hamo Ağa diye birisi var arkadaşlar. Biz de haberlerde gördük. Hatta haberleri de size şöyle göstereyim.
Biz çok mutluyuz.
Dört eş, elli altı çocuk, üç yüz torun.
Bu haberlerden sonra Hamo Ağa'nın yanına gidip onunla tanışmak istedim. Çünkü yani bir insan nasıl elli altı tane çocuk yapar diye düşündüm. Nasıl olmuş, nasıl bitmiş diye bir röportaj yapmak istedim. Bunun için hiç üşenmedik. Buradan İstanbul'dan Diyarbakır Bismil'e gittik ve Hamo Ağa'yı da bulduk arkadaşlar. Ve onunla bir röportaj gerçekleştirdik. Bakalım neler diyecek bize. Arkadaşlar şu anda az evvel bahsettiğim Hamo Ağa'nın yanındayız. Kendisi bizi burada çok güzel e, karşıladı, ağırlıyor. Hamo Ağa çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum. Baş göz üstüne geldiniz.
E, eyvallah. Biz seni haberlerde gördük, namını çok duyduk.
Evet.
Gelip görmek istedik. Sana bir şey soracağım. elli altı tane çocuğun üç yüzden fazla torunun var mı?
Doğrudur.
Hepsi senden.
Hepsi benden.
Şimdi biz şu anda kaç kişilik bir köydeyiz?
Köy yabancı yoktur.
Köy full senin köy.
Evet.
Kaç kişi var ama
Valla otuz beş kırk hanelik köyümüz var.
hepsi dört yaşından değil mi?
Dört yaşında. Beşti. Bir tane vefat etti. Yerini doldurdum.
Allah rahmet eylesin. Bu arada arkadaşlar Hamo Ağam bir iki saat böyle bir oturma şansımız oldu. Bayağı bizi güldürdü etti yani. Ee, çok böyle eğlenceli de bir kişiliği var. Hamo Ağam bu kadar e, fazla çocuğun, bu kadar fazla e, oğlum var. Hepsinin ismini falan mesela hatırlayabiliyor musun?
Çocukları biliyorum ama torunları bilmiyorum.
beş numaralı oğlunun adını söyleyebilir misin?
Valla onu da bilmiyorum.
<laughs> Tavsiye eder misin insanlara, yoksa çok işte yoğun, çok kafa ağrıtıyor, çok zor mu bu kadar kalabalık aile reisi olmak?
Valla zor değil. Zor değil. Yeter ki varlık olsun.
Varlık olsun, gerisi kolay diyorsun.
Tabii gerisi kolaydır yani.
Ama bu mesela yemekleri ailecek falan yediğiniz oluyor mu böyle toplu?
Valla bizde kadınlar bizimle beraber oturamıyorlar, yemek yemiyorlar. Kızlar da aynı. Fakat ufak çocuklar beraber oturuyoruz, yemek yiyoruz yani. Yani benden utanıyorlar. Ondan utanmaktan dolayı.
Değil mi? Senden bir çekinme durumu var sanki. Ben bayağı bir onu gördüm yani. Burada arkadaşlar Hamo Ağa çok sayıda kan davasını da çözmüş. Ee,
Valla belki iki yüz taneden fazla barış yapmış.
ve bu iki yüz taneden kim bilir kaç can kurtuldu.
Evet, aynı.
Allah senden razı olsun diyelim.
Sağ ol. Allah size de razı olsun.
Hamo Ağa barış ödülü de aldı.
Cinayet Başkanımız geldi. İl valisiyle bana bir plaket verdiler.
Hali hazırda dört eşiniz var değil mi Hamo Ağa?
Evet.
Birlikte mi yaşıyorsunuz hepsiyle, yoksa ayrı evlerde mi oluyor?
Hepsi ayrı birer dam yapmışım. Nerede aç olursam oraya gidiyorum.
He. Zaten köydeki bütün evler Hamo Ağa'nın tabii ki. Bir gün orada, bir gün orada. Şimdi söylediğimiz gibi Türkiye'nin en kalabalık ailesindeyiz. Bilmiyorum, belki de dünyanın olabilir mi Hamo Ağa?
Vallahi dünya bilmiyorum fakat Türkiye'de en kalabalık aile biziz. Şimdi bizim burada iki yüz kırk beş tane oyumuz var.
on sekiz yaşının üstünde iki yüz kırk beş kişi zaten var.
Aynen.
Zaten bir sürü çocuk var dışarıda.
Evet, o onlar ayrı.
Onlar ayrı. O en az beş yüz kişilik aile.
Onlar ayrı. Tabii tabii fazla.
Fazla.
Fazla. Aile olarak fazla. Valla şimdi bu ufakların ismi bilmiyorum ama kimi de sorsa bilmiyorum. Ben ne biliyorum.
Arkadaşlar çok kalabalık yani, yani nasıl hatırlanabilir ki bu kadar insan? Biz Hamo ile yarım saat, bir saat geçirdik. Çözdüğü işlerden bizim kafamız karıştı. Yani bir kaymakam aranıyor, bir karakol müdürü aranıyor, bir şeyler. Ve işte diyor ki şimdi yanınıza bu gelecek falan filan. Bir sürü iş bir anda halloldu. Ee, o yüzden çok da yoğun bir ağamız. Helal olsun ağam. <laughs> Yani bütün bu işleri yapıyorsun.
E valla elimde ne gelse iyilik bakımından yapıyorum.
Onu fark ettik. O yüzden saygı duyduk gerçekten.
He. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bizim burada gördüğümüz, yani zaten bizi de çok güzel burada ağırladılar, misafir ettiler ama bütün konulara hem böyle çözümleyici, kucaklayıcı yaklaşıyorsunuz. O yüzden e, size bir tekrardan herkes adına teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum size.
Çünkü burada ciddi bir aynı zamanda e, yani bir kalkınma var, bir insanlara ekmek verme durumu da var. O yüzden e, bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi çocuklar geliyor. Çocuklar gelince bir de şöyle bir sadece ailenin çocuklarını bir görelim. En kalabalık aileyi şöyle bir görmüş olalım. E, şu anda onlar okulda, birazdan gelmek üzereler. O zaman devam ederiz. elli altı çocuk var. Hangi eşinden kaç tane çocuğun, çocuğunuz var?
Valla onu da bilmiyorum.
Onu da bilmiyorum.
He.
Ama ortalama ben böldüm. Bir kişiden aslında on bir çocuğun var.
Aynen. Benim bu büyük bu
Ve bu çok çok büyük bir rakam. Çocuklarının eşlilik durumu, hani tek eşli, çok eşli nasıl?
onları vallahi hesaplamam.
Onu da bilmiyorsun. <laughs> Ama çok var yani. <laughs> Hamo Ağa'nın torunlarının, belki de torunlarının torunlarının sadece çok çok ufak bir kısmı şu anda burada. Birçoğu ilçede.